Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MINING VOXELS projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. MINING VOXELS, WAX ağında çıkacak bir proje olacak arkadaşlar. WAX ağı uzun süredir sessiz. Umarım WAX ağını tepelere zorlayan bir proje olur. Gördüğünüz gibi burada gerçek dünya ekonomisini simüle eden büyük bir oyna kazan oyunu olduklarından bizlere bahsediyorlar. Birazdan sizlerle oynanış kısmını da inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugün düzenlenecek bir paket satışları bulunuyor. Bu satışa dileyen herkes katılabilir. Saat 9'da bir paket satışı olacak. 9'dan önce bu video yayında olacak zaten. O yüzden bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu paket satışları ayın 25'ine kadar da sürecekmiş zaten. Bu kısımda yine Discord'larına vesaire katılabilirsiniz. Yine Twitter'ına katılabilirsiniz. Twitter'larında çekilişler düzenliyorlar. Gördüğünüz gibi burada bir çekiliş paylaşmış durumdalar ve ayın 26'sına kadar bu çekiliş sürecek arkadaşlar. Contest üzerinden görevleri tamamlayarak bu çekilişe katılma hakkı kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Starter Mining Pack, Lumbering Pack, Farming Pack gibi ödüller bulunuyor. Yine arkadaşlar burada projenin yol haritası da bulunuyor. Faz 1, faz 2 aşamalarını görebilirsiniz zaten. Faz 1 aşamasının büyük kısmını tamamladılar zaten. Şu anda testnetleri de açık. Kısa bir süre daha açık kalmaya devam edecek. Tabi sonrasında da oyun direkt olarak başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada faz 2 aşamasında yine mobil geliştirme, oyun içi pazar yeri gibi şeyler bulunuyor. NFT'ler kısmına baktığımızda yine burada maden ekipmanlarını, kereste ekipmanlarını, av ekipmanlarını görebiliyorsunuz. Birazdan oynanış kısmına geçtiğimizde bunların hepsine detaylı olarak bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine burada oyun içi jetonlarla crafting mekanizmasını da kullanabileceğimizi belirtiyorlar. Token'ımızın simgesi bu kısımda veriliyor bizlere. Bu token'la oyun içerisinde diğer kullanacağımız aslında token'ları da karşılayabileceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim paket satışına. Paket satışı gördüğünüz gibi bugün başlayacak. Gerçekten uygun fiyatla satılacağını sizlere belirtelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Farming Pack, Fishing Pack 10 dolara, 50 dolara bu paketler satılabiliyor. Yine Starter Mining Pack, Lumbering Pack, Premium Mining Pack gibi şeylere bunları ayırmışlar. Tabi rarity'sine göre bu fiyatta değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Starter Pack 15 dolarken Premium Mining Pack 100 dolar. Tabi bunun gelirinin de daha fazla getirdiğini sizlere belirtelim. Dediğim gibi satış linkini de sizler için aşağıya bırakacağım link olarak. WAX satış kısmına Nefty Block üzerinden ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte oynanış kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle oyun içerisine geldiğimizde bu kısımda tutorial kısmı var. Bu tutorial kısmını takip edeceğiz sizlerle. Zaten neler yapacağımızı bizlere belirtiyorlar. Warehouse kısmına girdikten sonra burada bir NFT sahibi olmamız gerekiyor. Sonrasında bunu stake ediyoruz arkadaşlar. Kolay bir şekilde gelen enerji kısmını görebiliyorsunuz. Enerji, silver ve demir olarak aslında bu oyun içi tokenları sizlere söyleyebiliriz. Yine arkadaşlar burada banka kısmı, city kısmı, forest kısmı gibi yerler var. Sonrasında tabii ki cave üzerine gönderiyor bizi.
Claim kısmına bastığımızda burada demirlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında burada banka kısmı var. Bu banka kısmında bize tabii ki öğretici kısım olduğu için burası çeşitli swap işlemleri gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi buradan iki token'ımızı direkt olarak çevireceğiz arkadaşlar. Evet, swap işlemini kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Tabii diğer ürünleri de buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece tutorial kısmı. Sonrasında tekrardan Warehouse'a yönlendiriyor bizi ve bir yemek yapma işlemi gerçekleştiriyoruz buradan. Gördüğünüz gibi yine buradan cost'umuzu gireceğiz. İki tane et girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu cost'u girdiğimizde yine yemeğimizi hazır bir şekilde yapabileceğiz. Gerçekten grafik anlamında oyun güzel tasarlanmış arkadaşlar. Yine bu kısımda enerjimizi yenilemek için etleri buradan yiyoruz arkadaşlar ve enerjimizi yenileme işlemini de gerçekleştiriyoruz kolay bir şekilde. Yine bu kısımda Craft Shop, Farm gibi yerleri görebiliyorsunuz. Tabi NFT'lerimiz olmadığı için bu farm kısmını vesaire görüntüleyemiyoruz arkadaşlar. Yakında da dil desteğinin de tam bir şekilde geleceğini bizlere belirtmişler. Bu ekipmanlar bizde bulunmadığı için bu kısmı tamamıyla gösteremiyoruz. Fakat oyun tam açıldığında sizlere bunu detaylı olarak göstereceğim. Craft Shop kısmına baktığımızda yine arkadaşlar gördüğünüz gibi burada NFT'leri craftlayabiliyoruz. Tabi bunun için istediği gerekli öğeler bulunuyor. Bunlar da gerçekten pahalı bir şekilde aslında alınabiliyor. O yüzden bu satışa katılmanın amacı aslında o arkadaşlar. Yani rarity'sine göre eğer güzel ürünler çıkarırsanız gerçekten iyi karlar elde edebiliyorsunuz. Tabii çok çıkış fiyatı da bunu etkileyecek. Yine tabii ki bu arada geziniyoruz sizlerle birlikte. İşte dağ yeri bulunuyor. Burada ekipmanlarımız bulunmuyor arkadaşlar. Ekipmanlarımız bulunduğunda burada işte taş alabileceğiz. Diğer demirleri çıkarabileceğiz. Gold çıkarabileceğiz. Diamond çıkarabileceğiz. Yine bu kısımda Warehouse üzerinde bulunan öğeleri görebiliyorsunuz. Banka kısmına geldiğimizde yine depozito kısmı bulunuyor burada ve yine çekim kısımlarını da buradan yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan withdraw işlemini %5 fee ile gerçekleştirebilirsiniz. Mesela buradan şu anda bir çekim gerçekleştirelim arkadaşlar. Sonrasında bu çektiğimiz miktarı tekrardan yatıralım. Onay işlemlerini verdikten sonra zaten kolay bir şekilde çekim işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi de deposit olayını gerçekleştireceğiz. Kolay bir şekilde yine işlemleri onayladığımızda içeriye tekrardan MVT tokenlarımızı yatırdık arkadaşlar. Genel anlamda oynanış da bu şekilde. Yine projeyle alakalı tabii ki videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Proje gerçekten güzel bir şekilde tasarlanmış ve paket satışı da bugün başlıyor. Nefty Blocks üzerinden bu paket satışına katılabilirsiniz. Umarım WAX ağında yükselen bir proje olarak görürüz. Benim projeyle alakalı sizlere aktaracağım detaylar bu şekilde arkadaşlar. Tabii yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.